Evet hocam. Çorum maçını da geride bıraktık. Yozgat maçına hazırlanıyoruz. Geçen hafta neler oldu ve Yozgat maçı için görüşleriniz.
Evet, hakikaten çok zorlu bir maçı geride bıraktık. Bizim bu Çorum, Yozgat, Kars maçı üst üste oynayacağımız bu üç maç bizim belki de bu dönemdeki en zorlu fikstürümüz. Çünkü hem direnci yüksek takımlar hem de seyahat olarak dinlenmeden özellikle Yozgat oynayıp gelip çarşamba günü bir daha Kars'ta oynayacağız. Bu dönemi en az hasarla geçmeyi planlıyoruz. Burayı atlatırsak ondan sonra önümüz daha da açık. Ona inanıyorum. Çorumspor maçında söylediğim gibi hakikaten direnci çok yüksek bir takımla oynadık. Söyledik, lider olunca bize karşı daha dirençli oyunlar bekliyorduk. Bunun da ilk örneğini Çorum maçında yaşadık. Hakikaten ligin tempo olarak, mücadele olarak iyi takımlarından biri. Zaten hep söylüyorum, 4. grup 2. ligin en zor grubu. Buradaki mücadele hiçbir grupta yok. Fizik kalite üst düzeyde oyunculardan kurulu takımlar. Belki futbol anlayışı olarak da yine diğer gruplara ağır basan, daha kaliteli oyuncuların olduğu bir grup. Ligin sonuna kadar bu grupta herkes herkesi yenebilir. Biz tabii burada yenmeyi çok istedik ama kaybedebilirdik de. Sonuçta bir puanla geçtik. Biz bunu ilk maçta özellikle Yozgat'ta gidip telafi etmek istiyoruz. Bizim takımımız deplasmanda daha iyi oynuyor. Özellikle zemin düzgün olduğunda ve saha büyük olduğunda daha iyi oynuyoruz. Deplasmanda da hiç çekinmeden, rakiplerimizden çekinmeden oynuyoruz. İnşallah Yozgat'ta kazanarak bu haftayı telafi edeceğiz.
Hocam çalışma ortamına baktığımız zaman tahtamızda Yozgat artık tahlil ediyoruz.
Evet.
Nasıl bir oyun Yozgat deplasmanı için planladığınız?
Valla dediğim gibi Yozgat daha önce de seyrettirdik. Bu hafta da baktık. Yani ligin başındaki Yozgat yok. Artık onlar da tempoyu yakalamış. Bu ligde zaten söylemiştik 5. haftadan 6. haftadan sonra asıl mücadeleler başlayacak. Onlar geçen hafta kazanmayı hak edecek kadar iyi oynamışlar. Bu hafta yine bizi zorlu bir rakip bekliyor. Onları hesaplayarak gidiyoruz. Ona karşı biz de tedbirlerimizi alıyoruz. Oyun anlayışımızı geliştirdik. Ona dönük taktiksel çalışmalar yaptık. Oyuncularımızı bilgilendirdik. Onunla ilgili artık bugün çalışmamızı bitirdik. Sadece yarın yola gideceğiz. Cumartesi orada bir çalışmamız var. Yani bu haftayı tamamladık diyebiliriz. Kondisyon olarak, kondisyona yönelik çalışmalar olarak. Orada da son rötuşları yapıp maça hazır duruma geleceğiz.
Çorum maçında taraftarın sizi etkilemediği kesin de futbolcular üzerinde bir olumsuz hareketlerin futbolcular üzerinde olumsuz etkileri önemli diye düşünüyorum. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Ya beni hakikaten etkilemiyor çünkü ben yıllardır bu işin içindeyiz. Taraftar herkes farklı şeyler düşünüyor. Zaten taraftara bakarsak biz ilk 5 dakikada 10 dakikada bütün oyuncu <laughs> değişiklik haklarımızı bitiririz. Yine aynı şey oldu bu hafta. Yani biz taraftarımızın gelmesini istedik ama bu şekilde olunca tabii ki ters tepiyor. Tamam, burada herkes lider takımı görmek istiyor, iyi oyun görmek istiyor ama biz söyledik. Burası ikinci lig. Bir hafta önce çok iyi oynayan bir oyuncunun bir hafta sonra performansında değişiklik gözükmesi gayet doğal. Lider takımın ayakları ne kadar konuşursak konuşalım yerden kesilmiş oluyor. Oyuncu başladığında nasılsa bugün yeneriz havasıyla başlıyor ama Çorumspor öyle bir maça başladı ki biz baştan 2-0, 3-0'da geri düşebilirdik. Onun verdiği sıkıntıyla bir ufak da olsa telaş yaşadık ama 30. dakikadan sonra zaten oyuna tekrar ağırlığımızı koyduk ama ikinci yarıda anlaşılmaz taraftarların tepkileri gelmeye başladı. Tabii kötü oynuyor olmadığın bir bölümde tepki doğaldır ama taraftarın sayısının az olduğu yerde yapılan özellikle eleştiri demiyorum, küfürler veya hakaretler oyuncuları çok etkiledi. Hatta soktuğum oyuncuyu soktuğuma pişman hale geldim. Çünkü oyuncu inanılmaz kötü etkilendi. Bu da tabii bize zarar veriyor. Biz taraftarımızdan sağduyulu olmalarını bekleriz. Yani daha ligin başı, yani bu takımdan süper futbol beklemek haksızlık. Ama şunu biliyorum ki bizim takımımız gelecek haftalarda daha iyi oynayacak. Deplasmanda özellikle baskı altında olmadığı zaman çok daha iyi oynuyor takımımız. İki deplasmanda da bunu gördük. Burada tabii ki taraftarlarımıza iyi futbol seyrettirmek isteriz. Ama bu tür eleştirilerde ben üst düzey takımlarda oynadığımız dönemde de biliyorum. En iyi oyuncu bile etkileniyor. Ben de yaşadım. Ben oynamak istemediğim dönemler oldu. Hocamdan beni oynatma, yani sonradan gireyim dediğim dönemler oldu. Ki bu çocukların da bocalaması, hata yapması gayet doğaldır. Biraz daha taraftarlarımızdan anlayış bekliyoruz. Tabii ki dolu tribünlere oynamak isteriz ama
Anlayışlı bir tribünler.
anlayış olursa tabii ki daha mutlu oluruz. Tabii ki eleştiri olacak. Yani kötü oynayan takıma tabii ki ama maç içinde alkışlanır. Maç bittikten sonra tepki gösterilmesini ben doğal karşılarım ama oynanırken hiç olmazsa destek vermekte fayda var. Öyle düşünüyorum.
Hocam Yozgat maçı dönüyoruz. Çarşamba. Hemen Kars maçıyla devam edeceğiz. Ara vermeden. Deplasman dönüşü yorgunluk olabilecek bir durum. Kars maçı için bir özel planınız var mı?
Evet, bizim dediğim gibi bu en kritik dönemimiz. Yani Çorum maçının üzerindeki yorgunluk Artı üzerine bu seyahat, Yozgat ve oradan hiç dinlenmeden gelip bir de takımı yenileyemeden çarşamba günü maç. Yani perşembe olunca arada hem biraz yenileyip bir antrenman, bir diğer maça dönük bir çalışma yapma şansımız oluyor ama çarşamba olunca maalesef o şansımız da yok. O yorgunluğu atamadan bir maç daha oynayacağız. İşte bu yükü çok iyi ayarlamamız lazım. O yüzden zaten bu iki maçı çok ayrı değerlendiriyorum. Hasarsız geçersek biz işin büyük bölümünü bu arada halletmiş olacağız. Umarım iki maçı da kazanarak bu en kritik dönemi atlatırız.
Teşekkürler hocam. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar.
Sağ olun.